Merhabalar. Ev Yemekleri Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve lezzetli tarçınlı kek tarifini paylaşmak istiyorum. İlk olarak çırpma kabımıza 3 adet yumurta ve 1 su bardağı toz şekerimizi ekleyip şekerler iyice eriyene kadar güzelce çırpıyoruz. Gerekli malzemeler listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ardından 1 su bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı sütümüzü ekleyip 1-2 dakika daha çırpmaya devam ediyoruz. Ve eleyerek üzerine 2,5 su bardağı un, birer paket kabartma tozu ve vanilya ve 1 tatlı kaşığı tarçınımızı ekleyip 1-2 dakika daha çırpıyoruz. Henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen bizi desteklemek için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum kısmına yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Şimdiden teşekkür ederiz. Bu arada abone olmak tamamen ücretsizdir. Ve önceden yağladığımız kek kalıbımıza döküp havasını almak için birkaç kere hafifçe masaya vurup önceden ısıtılmış 180 derece fırında 40-45 dakika pişmeye bırakıyoruz. Ardından fırından çıkartıp kekimizi biraz soğumaya bırakıyoruz ve daha sonra keserek servis ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi kekimiz yumuşacık ve pamuk gibi ve inanılmaz lezzetli nefis bir kek oldu ve mis gibi de tarçın kokuyor. Denemenizi tavsiye ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.